Selam kıymetli dostlar. Selam FD6 Honda Civic severler. Aracımız 141 binde otomatik LPG görmemiş Honda Civic 2010 model. Şanzıman yağını değiştireceğiz arkadaşlar. Aracı yeni kullanmaya başladık. Bundan dolayı daha önce şanzıman yağının değişip değişmediği ile alakalı eski kullanıcısından bir dönüt alamadık. Biz de tabii şanzıman yağını değiştirelim dedik. Buna istinaden. Şanzıman yağını niye değiştiriyoruz? Geri vitese geçerken arabada böyle bir hafif bir irkilme oluyor. Birinci vitesten ikinci vitese atarken yine böyle bir silkeleme gibi irkilme oluyor. 3, 4, 5. vitesler gayet sağlıklı geçiyor. Ustamız müsaade ederse yağın rengini falan da çekeceğiz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ihmal etmezseniz çok sevinirim. Hepiniz. Kıymetli dostlar, geldik Honda Özel Servisi Mersin'de. Aracımızı da şöyle dışarıdan göstereyim. Aracımızla alakalı gerekli teknik işleri yapacak olan Emrah Ustam. Hemen araç, randevumuz saat 2.30'daydı. Bunu göstermek istiyorum. Araca ustalar binmeden önce hemen direksiyonumuzu kapladılar. Koltuğumuz batmasın diye de böyle, bu da çok nezaket dolu bir hareket. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Ve şimdi dükkan sahibimiz, ustamız Emrah Ustam.
Merhabalar.
Emrah Ustam merhaba, kolay gelsin.
Merhaba kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun. Ben girer girmez dedim ki arkadaşlar, yani Honda ve Toyota Japon grubunda hani para kazanılıyor mu dedim.
Şimdi ben 44 yaşındayım arkadaşlar. 30 yıldır bu işi yaparım. 13 yaşından beri. Orta birde getir. Orta birde kaldım. Kaldıktan sonra ben aileme dedim ki ben dedim okumayacağım.
Evet.
Ailem de bana dedi ki okumayacaksan sen bir meslek sahibi edin. Yanlış hatırlamıyorsam sene ya 93 ya 94'te bu işe başladım. Yaşım şu an 44. Yani 2 ay sonra 44 olacağız işin gerçeğini konuşmak <laughs> gerekirse.
Şimdiden doğum gününüzü kutlarız.
Yani ben 30 yıl sonra ev sahibi oldum arkadaşlar. <laughs> Yanlış araba seçmişiz.
Vallahi. Başka bir marka modelin ustası olsaydınız şimdi ben
Akranlarım, yaşıtlarım benim yazlıkları var. Yaylalıkları var. Normal kışlıkları var.
yani bu videoyu izlerken doğru bir seçim yaptığınızın da kanaatine varmışsınızdır. Şimdi şanzıman yağımızı değiştirmeye geldik Emrah Ustam. Lifte de çıkardığımızda devam edelim. Teşekkür ediyoruz hoş sohbetiniz için de.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Şimdi aracımız lifte çıkarılacak. Şöyle motoru da göstereyim. Bildiğim kadarıyla yanılmıyorsam şurada şanzıman yağımızın sarı çıkan o yağın konulacağı yeri görüyorsunuz. Oradan yağ değişimi yapılacak. Evet, yağımızın rengini ben de merak ediyorum açıkçası, ne durumda? Ustalarımız çalışmaya başladılar. Emrah Ustam, şanzıman yağı kaç bin kilometrede bir değişmeli, niye değişmeli?
Şimdi şanzıman ya Kitaba göre ilk değişim 60 bin kilometre.
60 bin kilometre.
60 bin kilometre ve ardından 40 bin 40 bin seyreder. 60 bin, 40 bin, 140 bin. Ama biz Çukurova bölgesinde olduğumuz için aşırı sıcağa, yağ maruz kaldığı için biz kişilere bir öne alalım. 40 bin değil de 30 binde bir değiştirelim.
30 binde.
60 bin değil de 50 binde bir değiştirelim. Nedeni de yağ aşırı ısıya maruz kaldığı için efendime söyleyeyim yağ inceliyor tabii.
Vuruntu yapmaya sebep olur mu vites geçişlerinde?
Tabii çok fark eder. Özellikle alt devirleri çok güzel canlanır.
Evet. Geri vitese takarken arabada mesela bir irkilme var. O gider mi?
İlk sefer yapar, tık eder, başka da yapmaz. O boşluk sesidir.
Evet. Onu çok merak ediyorum mesela.
Zaten şimdi yağ değişir değişmez düzelecek diye bir kaydı yok. Yani bir 50, 100, 150 kilometre yaptıktan sonra rengini belli eder.
Yağ filtresini de değişmenin, şanzıman yağ filtresi.
Şanzıman filtresi diyor. Şanzıman
Şanzıman yağı düzeltiyoruz.
filtresi beraber değişse güzel olur.
Peki bakalım. Emrah Ustam hazırlığını yaptı. Buraya farklı farklı yağlar koydu. Dedi çok şey anlatacağım. Evet Emrah Ustam. Şimdi top sizde.
Merhaba arkadaşlar.
Nedir bunlar?
Şimdi güzel kardeşim, öncelikle bizim şanzıman yağımız FD6 ve FD7 kasa dediğimiz araçların şanzıman yağları ATF DW1'dir. Ama ekstrada marka dediğimiz Safkan Japon'dur.
Evet.
Bu yağ da alternatif bir yağdır.
Evet.
Ama bizim bazı insanlarımızın takıntısı olduğu için
Yağ kullanmak istiyorum.
yağ kullanmak istiyorum der. Halbuki ikisi aynı yağdır. Ekstradan da kendi bünyesinde Dex 6 dediğimiz şanzıman yağı üretir.
Teknik açıdan yine aynı özelliklere sahip.
Aynı özelliklere sahiptir. Aynı kilometreleri gider, akışkan aynıdır. Herhangi bir değişiklik vesaire arabada ileriye dönük bir sıkıntı, problem olmaz. Bu konuda içiniz rahat.
Filtrelere.
Şanzıman filtrelerimize. Şimdi öncelikle şuraya bir göstermeni istiyorum.
Tabii hemen şöyle yakın.
Orijinal OEM koduna varana kadar gözüküyor değil mi?
Evet, üstünde OM 25, hatta daha da yakınlaştırayım, 430 PLR 003. Evet.
Tamam, buraya kadar tamam. Normal şartlarda bunlar her 80 bin kilometrede bir değişir. Yani 80 bin, 140 bin böyle seyir eder. Bu orijinal OEM Parts dediğimiz markadır.
Hı hı.
Ekstradan. Markası belli olan, olmayan demeyeyim şimdi. <laughs>
No name demeyelim.
Ama şimdi yan sanayide taklit olamayacağı için şöyle kendileri ekstradan marka vurup piyasaya İthaki.
Bu ne? Itaki. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Bunlar da 80 bin kilometre rahat rahat götürebiliyor. Bilginiz olsun. Bunları da kullanabilirsiniz.
Peki filtre ne işe yarıyor? Şanzımanın içerisi süzer.
Filtre süzer. Süzer abi. Ne varsa içinde pislik vesaire.
Peki bu pislik nasıl giriyor? Şanzıman parçaları mı, aşınma mı?
Zamanla çalışa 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 çapak.
Çapak nereden mesela bu?
Abi içerisi olduğu gibi mekanik.
Mekanik var, balatalar var, diskler var. İster istemez balatanın diskleri var. Sadece şanzıman filtremiz bu değil. Bir de şanzımanın içinde ekstradan filtremiz var. Bir de Maher marka dediğimiz arkadaşlar. Bunlar da gene 80.000 kilometre rahat rahat götürüyor. Bunları da rahat rahat kullanabilirsiniz. Maher dediğimizde herhangi üstünde bir marka vesaire bir şey yazmıyor. Bunlardan bilginiz olsun.
Peki biz hangisini tercih edelim?
Abi biz elimizden geldiği kadar OEM kodlu olanlara üstünde bastıra bastıra söyle yazsın abiciğim. Bugüne kadar da yaşanmadı.
80.000 kilometrede ömür biçiyoruz.
Kafanız rahat. Kafanız rahat. Bunu kendi el kitapçı da yazıyor zaten bunlar.
Ya biz millet olarak pek okumayı sevmiyoruz Emrah Ustam. Yani ondan dolayı yani okumayı sevsek neyse, o konulara hiç girmeyelim.
Doğru söylüyorsun. Doğru. Doğru, doğru söylüyorsun. Şu an diyeceklerimiz bunlar. Biz işlemlerimize başlayalım. Tunahan Usta.
Peki.
Hadi.
Evet, Tunahan ustamız yağ filtremizi, yağımızı boşaltacağız, değişeceğiz arkadaşlar. Kıymetli dostlar, hava filtremiz sökülüyor. Rahat çalışabilmek adına.
Şanzıman filtresini değiştirebilmemiz için burayı sökmemiz lazım.
Şanzıman filtresi bura sökülmeden değişmiyor, doğru mu?
Evet, öyle.
Evet, yağ tapamızı açıyoruz arkadaşlar. Yağın rengini de merak ettiğimi söylemiştim. Bakalım. Gerçi Tunahan kardeşim biraz açtın mı? Daha öncesinde olsun. Şöyle yakınlaştırayım iyice. Ne durumda Emrah Ustam, tecrübelerinize dayanarak bu yağın rengi?
Şimdi bu çıkan yağ.
Evet. Olması gereken yağı göstereceksiniz herhalde.
Şöyle yapalım. Az biraz. Bu da koyulacak olan yağ.
O vişne suyu gibi.
Aynen.
Yani kıpkırmızı bir yağ.
Aynen. Aynen.
Bizim yağ herhalde bayağı uzun süredir değişmemiş gibi görünüyor.
Dediğim gibi Çukurova bölgesi olduğu için aşırı ısıya maruz kalıyor yağ.
Çok sağlıklı bir şey yapıyoruz.
Demek istediğim bu. Benim insanlara.
Evet. Evet, anladım.
Anlatmak istediğim, demek istediğim bu. Başka bir şey.
Anladım. Arkadaşlar yani şanzıman önemli bir parça biliyorsunuz. Arıza yaşadığınızda da hani çözümünüzü buldum diye desek bile ciddi anlamda masraflara sebebiyet verir. O yüzden bu tip bakımları ötelememek lazım. Elimizden geldiğince bu konularda hassasiyet gösterilmeli diye düşünüyorum. Vallahi çok güzel bir ustaya geldik. İstediğim gibi gidiyor arkadaşlar videomuz. Tunahan kardeşimiz, ustamız da sökmüş. Biz içeride biraz muhabbete daldık. Şu parça, üstündeki parça orijinal mi bilmiyorum.
Orijinal. Bunu, evet.
Orijinal parçası.
Bunu yeni filtreye aktarma yapacağız. Bu hortum.
Şimdi şu, evet.
Kolay olsun diye bunu söküyoruz.
Hortumu ona takacağız. Fabrikasyon filtresi bu olabilir mi?
Evet. Fabrikasyon olabilir.
Hiç değişmemiş bu zamana kadar.
Olabilir.
Vallahi Keşke değişmiş olsaydı. Yani bu iyi bir şey ama bu zamana kadar bence kötü bir şeyle karşılaşmamış olmak ben şans olarak değerlendiriyorum. Bu kadar aksatmamak lazım.
Her zaman bakımlarımızı yaptırmamız lazım.
Evet.
Şimdi bu filtreyi montaja geçiyoruz.
Peki montaja geçelim bakalım kardeşim. O kısımları çok çekemiyorum. Zaten bizim yapabileceğimiz, benim yapabileceğim bir iş değil. Bir insan bunu evde kolay kolay yapabilecek bir şey değil. Civata söküp takmaya benzemiyor. Filtre montaj işlemimiz bitti. Şimdi bunimizi taktılar. Şanzıman yağımızı Tunahan Ustam sırayla boşaltacak. Herhalde 3 litre yağ koyuyoruz. Evet, yağın rengini görün arkadaşlar. Meyve suyu gibi böyle kırmızımsı, hafif pembemsi bir rengi var. Çıkan yağ bir hayli kirlenmişti. Evet, geldik sona doğru. Şimdi marşa basacağız. Tunahan Ustam. Evet, aracımız çalıştı. Şu an boşta değil mi?
Evet, şu an boşta. Vitesleri doldurmamız gerekiyor. Bunu D yapıp dolduruyoruz.
D'ye attık.
Evet, D'de biraz dolduruyoruz.
Vallahi arabaya yaslanıyorum. Bir hareket hissetmedim.
Bekliyoruz.
Bu güzel bir şey.
Şimdi tekrar boşaltıyoruz. Yine bekliyoruz.
Şimdi hafif bir boşa geçtiğini hissettim. R'ye geçtiğini hissettim ama R'de çok hırslı bir geçiş vardı. Daha yumuşak oldu.
Şimdi bekleyeceğiz bunu biraz.
Şu an şanzımanı yağa alıştırıyoruz herhalde.
Evet. Şanzıman yağ dolduruyor şu anda. Viteslerin aralarını yağ dolduruyor.
Tork konvertörlü bir şanzıman olduğu için dişli aralıklarına yağ dolduruyoruz şu an.
Evet.
İşlemin devamı yolda test sürüşünde belli olacak.
Evet. Aynen.
Motor lambası herhalde yok.
Daha önce yanıyor muydu? Tamam, şimdi söndürürüz cihazdan.
Yağımızı değiştik ve test sürüşüne çıktık.
Evet. Aynen.
Neyi test ediyoruz Emrah Ustam?
Şu an viteslerin geçişlerini kontrol ediyoruz.
Evet, viteslerin geçişleri.
Bakalım rahatlamış mı, rahatlamamış mı ona bakıyoruz şu anda.
Sizin elinizden geçtikten sonra ben rahatlamış olduğu kanaatindeyim artık. Evet, çıktığımızdan bu yana şu an arkadaşlar vites dişlilerinin alışmasına yönelik anladığım kadarıyla teknik açıdan önemli bir mevzuyu yerine getiriyoruz.
Tabii ki de.
Vites geçişlerimiz güzel. Birden ikiye atışı ben hiç hissetmedim. Direksiyona geçince de muhtemelen aynı olacaktır. Hafif bir vibrasyon vardı araçta D'de ışıklarda beklerken. O tamamen ortadan kaybolmuş. Onu hiç zerre kadar hissetmiyorum. Geri vitesi R'ye attığımızda hafif bir silkeleme vardı. Onu test etmedim daha. Ama işe yaradı gibi görünüyor. Aracınızda hani bu tip sıkıntılar varsa Sıkıntıyı beklemeyin zaten de. Emrah Ustam zaten bilgilendirdi. İlk 60 binde, sonra 40 binde. Doğru mu Emrah Ustam?
Doğrudur.
Doğru hatırlıyorum.
Doğrudur.
Filtre hakeza ilk 80 binde. Filtre orijinal filtre çıktı aracın üstünde. Hiç değişmemiş. Vallahi güzel oldu. Elinize kolunuza sağlık Emrah Ustam.
Sağ olun, teşekkürler.
Peki arkadaşlar, bu dakikaya kadar izlediyseniz biz işimizin hakkını vermişizdir demektir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenip deneyimlerinizi de altta yorumlarda paylaşmanızı ihmal etmeyin. Benden Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın Emrah Ustam.
Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz.
Eyvallah, sağ olun. Ellerinize sağlık tekrardan.
Ellerinize sağlık. Teşekkürler.